Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Cumartesi günü ve genel haberlerimizle devam ediyoruz endeksin kapalı olduğu bu tatil gününde. Bu hafta temettü ödemesi yapacak olan şirketleri bildiriyorum arkadaşlar. Eylül ayının 5. haftasında, yani bu hafta sonuna kadar yatırımcılarına 6 şirket temettü ödeyecek. Birincisi Borsa İstanbul'un büyük şirketlerinden Arçelik Anonim Şirketi. 25 Eylül'de arkadaşlar pay başına net 2 lira 39 kuruş temettü dağıtacak ve ödemeler 28 Eylül'de 27 Eylül'de hesaplara geçecek. Adel Kalemcilik son zamanlarda hızlı yükseliş gösteren hisselerden 27 Eylül'de 68,5 kuruşluk bir temettü dağıtımı var. 29 Eylül'de onun da temettü ödemesi hesaplara geçecek. Ziraat Gayrimenkul arkadaşlar 27 Eylül'de 4 kuruşluk bir temettü dağıtacak. 29 Eylül'de hesaplara yatacak. Lokman Hekim 20 kuruş, 0,20 kuruş temettü dağıtacak ve ödemeler 3 Ekim'de hesaplara yatacak arkadaşlar. 29 Eylül'de pay başına veriyor bunu. Matrix 33 kuruş temettü dağıtacak 29 Eylül'de, 3 Ekim'de hesaplara yatacak. Özsu Balık geçen yıl halka arz olmuş olan şirketlerden, yani yeni halka arz denilebilecek şirketlerden 29 Eylül'de 5,9 kuruş, yani yaklaşık 6 kuruş bir temettü ödemesi var. 3 Ekim'de hesaplara yatacak. Bu arkadaşlar ikinci taksit. Bunu da belirtelim. Bu 6 şirket bu hafta temettü ödemesinde bulunacak. Haliyle düzeltmeler olacak hisselerde. Bunlardan yararlanmak isteyenler temettü ödemesi netleşeceği günden bir gün önce bu hisseleri elinde bulundurmaları gerekiyor arkadaşlar. Bunları da belirtelim. Evet, buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak görmeyiniz lütfen. Yorumlarınız, beğenileriniz de bize destek olabilirsiniz. Selamlar, saygılar.